Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hayvanımız doğum yapacak. Doğumu yaklaştı. Onu ahırdan ayırdık. Bahçede dalıp geldik hepsine. Şimdi onu ayrı bir bahçeye koyduk. Hemen evimizin yanında zaten. Burası sılajları falan yaptığımız yer. Buraya koyduk. Tarlanın diğer başına gitti. Saklandı herhalde. Şimdi ona gideceğim. Şey aldık. Havluyla tentürdiyot aldık. Ahırda tutmadım. Ahırda betonda hayvan daha rahat duramıyordu. Bıza. O yüzden toprağa bassın. Havada o kadar da soğuk değil. O yüzden dedim bu tarafta bahçede dursun. Temiz yerde de olsun. Ahırda şimdi kabuk oluyor, gübre oluyor. Temiz yer olmuyor. O yüzden şöyle bahçeye geldik. Şimdi bakacağım ne yapıyor, içerilere saklandı mı? Nerelerde geziyor ya? Gel, gel, gel. Bir gider dikenlerin içinde doğurur bir de onu. Arkasından salgısı geliyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, belli oluyordur illaki. Rahmi de biraz açıktı. O yüzden dedik ayıralım. Ya doğurmaya da bilir şimdi. Ama herhalde bir sancı tarzı, sancısı vardır yani. Normalde yalnız bırakacağım da yalnız bıraktığım zaman da bu içerilere giriyor. Şimdi içeride falan doğum yaparsa bizim için sorun olacak. Bir de orayı açması, temizlemesi olacak. Buradan bana bakıyor. Yani çıtır çıtır ses geliyor de inşallah yağmur yağmıyordur. Bugün yağmurluydu normalde. Biraz bekleyelim bakalım, burada biraz takılsın. Fazla uzaklaşmayacağım. Bu taraflar hep böyle e, tarla falan olduğu için çakal, tilki olabiliyor buralarda. O yüzden yalnız bırakmayacağım fazla. Yine ara ara kontrol edeceğiz. Şimdi bekleyelim biraz.
EVET ARKADAŞLAR, DOĞUMU BAŞLADI AMA YAĞMUR DA BAŞLADI. O YÜZDEN İŞTE HAYVAN HASTA OLMASIN DİYE E, ŞEY YAPACAĞIZ, AHIRA KOYACAĞIZ MECBUR. Şu an doğum yapıyor da ayakları çıktı. Oynuyor içeride bak. Şu an buzağı oynuyor içeride de. Şu an sıkıntısı var mı hayvanın? Dil dışarıda.
Tamam, yapacağız işte. O kadar olacak.
Gel böyle. Al böyle aşağıya. Aşağıya doğru çek. Ayaklarına doğru. O ıkındıkça çekeceğim. Ikındı mı sen çekeceksin, geri salmayacaksın, tamam mı? Çek. Çek, çek, çek. Çek, çek, çek aşağı. O ıkındıkça. Çek. Çek, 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 çek. Ayaklarına doğru, ayaklarına doğru çek. Çek, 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 çek. Şöyle ayaklarına doğru. Tamam mı? Şimdi arka ayaklarına basalım.
Gidiyor. Erkek mi? Aa, dişi geldi.
Dişi.
Dişi dişi.
İneği biraz yanaştıralım, yalasın.
Dur bakayım az bekle.
Ama bir nefesi yerine gelsin. Yani şimdi o göbek kordondan nefes alıyor. Şu bir balgamı atsın.
Hı hı.
Arkasından daha sonra daha olur.
Aman kaçacak. Tut tut da kaçmasın.
Yok, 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 yok.
İlk yavrusu götürdü.
Bence sprey daha iyi Batikon'da.
Biz Batı'dan sıkıyorduk ama.
Daha iyi sprey.
Normalde.
Niye niye da, niye daha iyi?
Sen su döksene.
O göbek kordonunu kurutuyor ya. Bunun kurutma özelliği var ya.
Hı hı.
Kuruttuğu için e zaten mikrop üremesi için yaş ortam olması lazım. Nemli ortam olması lazım. O kuru oldu mu zaten üremiyor. Hani ben daha sağlıklı buluyorum Batikon'dan ya. Dediler ki gel ineği kurtar. iki üç saat kendileri uğraşmışlar, çıkartamamışlar.
O, o şey oluyor ya.
Sonra ben tuttu.
Şunu bir düzeltsin.
Lan kanka otur biraz ya.
Abi bak içeride neler
Çıkarttırayım.
Kim bilir neler yapacak içeride.
Ee, biraz ıkınmış bu.
Biraz
Normalde diğerlerini de bu kadar yapmıyor zaten.
Benim bunu demiş satacağım elli elli beş. O yüzden demiş ben demiş bir şey kazanmam lazım demiş. Oğlum otuz beş lira vermiş hayvan herif. <laughs>
elli elli beş demiş, otuz beşe mi almış?
Cambazlar çok fena ya.
Ha, otuz beş lira vermiş, demiş ki ben buna alabileceğim senden maksimum para otuz beş bin lira demiş.
Bir o kadar da o kazanacak.
Ya işte demiş ki bunun demiş ederi piyasada elli elli beş demiş.
Cambaz.
Kan geliyor mu abi?
Durdu kan herhalde.
Yani o şey kan duruyor yani ayrıyetten bir kan gelmiyor.
Kesesi var işte bir kese duruyor.
Yok yok, kese kese dursun. Kesede işimiz yok. Yani taze kan gelirse ama gelmiyor. Yani durdu.
Eski kan ya, altını yıkamadı ya.
Ben şey, şey de bulamadım.
Hayvancık iki büklüm kaldı ya. Biraz ayaklanmaya çalışsın bakalım. Şimdi diğer hayvanda ultrasonla bakacağız şu canavara. Ultrasonumuz da burada. Daha sıfır mı? Paketten yeni mi açıyor?
Yeni gibi baktım birkaç sefer de paketini şey yapmadım.
Tamam çek buraya da çek.
Ne o?
Çek. Durmaya başladı. <laughs> Biraz biraz.
Ben gene biraz tut da biraz güçlensin bacakları. Şimdi anası kalkar emdiririz onu. Şimdi avuz sütüne vermemiz lazım.
Beni arıyor bak. Bak beni arıyor.
Gel. Küçük Holstein. Dişi oldu arkadaşlar buzağımız. Dişi Holstein oldu.
Maşallah diyelim maşallah.
Maşallah. Şimdi onun şeyine sprey sıkacağım. Ee, antibiyotik sprey var. Biraz altı kuru olsun diye şey yaptık da. Biraz ayakta dursun. Bu kalkarsa anası şey yaparsın, bir tutarsın da emsin.
Memesini büyütmeye başladı.
Biraz güçlensin, yer kayıyor ya, tam kalkamıyor, bacakları ayrılıyor. Şimdi yiyişe bak bak. Bak. Hep kirlettiler yani.
Güzel yemeye bak.
Bir şey gözükmüyor mu?
Gözüküyor bak.
Var mı? Hani nerede?
Bak.
Ş-
Bak şu yuvarlaklar var ya.
Şunlar mı? Şurada kafa gibi bir şey var sanki.
Evet. Hayır, onlar koteledon. Yani yavruyu besleyen şeyler. Ee, mantarlar diyeyim sana. Bak.
Ha.
Bak gördün değil mi şunları?
Aha. Gerçi ben pek anlamadım ama <laughs> neyse.
Hayır hayır. Bak şimdi göstereceğim şimdi sana video. Aşağıya kaçıyor biraz bak. Bak he. Bak gördün değil mi şu mantarları bak. Top top.
Ha şunlar.
Evet. Bunlar yavruyu besleyen mantarlar. Mesela plasenta buna tutunuyor.
Şu şuna bak.
Plasenta buna tutunuyor. Bu da şey yapıyor. Ee, yavruyu besliyor yani. Mesela eş kaldığı zaman biz mesela hayvanın eşini yani e, retansiyoyu bunlardan temizliyoruz.
Hmm. Hmm. Şu var yani şu an.
Var var bak. Bunlar zaten bunlar yavruyu besliyor işte. Bunlar gebe olmasa bunlar olmaz.
Ha. İyi var ya.
Hı.
Pek gözükmedi ama ultrasonda anladık ama.
Hem, hem, hem de büyük. Yani büyük yani.
Yine mi büyük?
Hayır şöyle yani yavru ay olarak büyük.
Ha.
Mesela bunlar azaldıkça mesela bunlar çok şu an. Azaldıkça şey yapar. Yani gebelik ufalır.
Hmm. Azaldıkça doğuma yaklaşıyor yani.
Aynen. Bak mesela çok var gördün mü?
Ha.
Şey hayır arttıkça doğuma yaklaşıyor. Büyüdükçe, boyutu büyüdükçe.
Ha büyüdük büyüdükçe.
Mesela atıyorum biz buna baksaydık işte üç aylık olsaydı belki bu kadar olmayacaktı. Bak dışkı geldi karardı. Gibi.
Hmm. Ne, ne bu da bu ahırda gezme niyetinde. Bunu dışarı çıkarsak mı acaba? Pek soğuk değil ama.
Ne?
Yok ya, üşüyor. Titriyor, görmüyor musun?
Şu bacakları kayıyor ya. Şu tutayım da desteklensin biraz.
Lan inekten parazit geldi lan.
Ha?
İnekten parazit geldi.
Parazit mi?
He.
Ne paraziti?
Öyle.
İneğin
Ee,
Şunu tutsana.
dışkısından parazit geldi.
bu zaten bir zayıfladı bir.
Baksana şu parazit değil mi? Ben yanlış görüyorum. Bak şuradaki beyaz.
Salgı şey gibi ya ama.
Su tutsana böyle.
Parazit oğlum bu.
Tutayım mı biraz? Bakalım.
Neye niyet, neye kısmet bana. Tut da kaçmasın bari parazitse de.
Vallahi gitti herhalde. Bilmiyorum ki nereye gitti.
Şu arkada herhalde ya.
Bak, bak şu bak parm baş
Şurada.
Hmm.
parmağında.
Hmm.
Evet.
Parazit değil mi?
Parazite benzetti. Olmadı buna bir...
O zaten bir niyetsizliği var onun ya. Ona büyük ihtimal parazit olabilir.
Hmm. Yemek yiyor ama.
Dur.
Ya yiyor ama kilo almıyor.
Ee, zaten zayıf biraz.
Aha. Ya şeye zayıfladı zaten o.
Diğerleri alırken almıyordu.
Şimdi biraz memesini temizleyelim de emsin garip. Bunu şuraya bir yere çıkarsak mı ya? Bu şey yapıyor ya. Kayıyor içeride çok. O yüzden dedim. Çıkarayım mı?
Biraz sıkıntılı yani. Şuraya su gitmemesi lazım.
Çok net gebe yani. Ağır yani.
Ne o?
Bu zaman gebeliği ya. Ne, net gebe yani.
Hmm. Ultrason iyi oluyor. Bazen elle anlaşılmıyor da ha.
Ya şimdi bak elle aşağıya düşmüş yavru, tamam mı? Yani karın boşluğuna düşmüş.
Hı hı.
O yüzden şey yani hani yanıltabiliyor yani bazen.
Ee, şunu bırakayım da. Ne o?
Şunu arkadan tut bir.
Dayan için Allah hoş oluyor değil mi o kadar?
Ulan şunu yeme lan.
Biri yazmıştır ya. Onun beraber bir şey daha.
B on iki tavsiye gibi bir şey.
Ne, ne bu şeyin ismi? İlacın?
Epresis.
Epresis.
Aynen. Süte geçmeyen iç ve dış parazit beraber.
Ha, tamam. Şey ete vuruyoruz daha bunda.
Yok, deri altı kullanıyorsun.
Deri altı.
Evet.
Tamam.
Duracak mı?
Geçen vurduğumda biraz kaçtılar, böyle korkuyorlar hala. <laughs> Ha.
Benim çok kolayıma gidiyor. Böyle yapıp şuradan üçgen yaptığım zaman genelde hep derinin altında kalıyor.
Hı. Ben mesela şuradan şöyle sıkıyorum mesela bunu.
Şimdi, şimdi böyle bazıları şöyle yapıyor. Mesela bunu buradan çekiyor, buradan böyle sokuyor, karşıdan çıkartıyor iğneyi, dışarı gidiyor.
Yok ben hani senin yaptığın gibi buradan sıkıyorum onu veya oradan yapıyorum.
Yani ha, ya da şöyle mesela bu en basiti mesela buradan böyle üçgeni yaptığı zaman
Hı hı. Memelerini değiştir istersen de diğerinden akıyor bayağı.
Biraz şey yapsın da.
Ee, evet arkadaşlar, buzağımız doğdu çok şükür. Yani biraz riskli olabilirdi. Sağ olsun veteriner de yakındaydı. E, torbası patladı bahçedeyken. Bayağı da içeride durması sıkıntılı olur diye. Çünkü geri gidiyordu sürekli hayvan. Şey yapmıyordu. Yani devamlı kademeli çıkması lazım. Çıkmıyordu. İşte veterinerle konuştuk. Yakınım dedi. İsterseniz geleyim dedi. İşte sağ olsun o da geldi. Gelmişken hayvanı da muayene ettirdik. Bulamadık elle. Onun yerine ultrasonla baktık ona da.
Ultrasonla anlayabildik. Diğer türlü zaten anlaşamadı. İçeri düşmüş ya, karın boşluğuna düşmüş falan dedi. Şimdi bızağımızı da emziriyoruz. Mu- elle muayenede de diğer hayvanda parazit e, gözüktü. Yani biraz parazit varsaydık. Çünkü hayvan bayağı bir zayıfladı. Düzgün yemek de yemiyor. O yüzden biz de şey yaptık. Parazit iğnesi yaptık. O süte falan bir zararı yok. İğne yaptırdık daha etkili olsun diye. Bir öncekinde hap vermiştik. İğnesini de yaptık. Yani Allah'tan muayenesini de yaptık. Çünkü bir şeydi, şüpheliydi. beşinci altıncı ayına falan girmiş hayvan. Şimdi bunda dışarı çıkardık arkadaşlar. İçeride beton kayıp duruyor hayvan. O yüzden biz de burada toprağa iyi tutunur diye şey yaptık. Buraya bağladık. Şimdi şöyle biraz paslanmış şey yapmış. Şöyle sprey antibiyotik var. Ondan yapacağım. Hayvanın şey. Normalde tentürdiyot döküyordum göbek bağından içeri. Düğüm atıp bırakıyordum o şekilde. Ama bu da direkt kuruttuğu için sıkıntı olmaz.
Bunlara.
Bızağın oraya mı?
Ha. Buzağıyla yer değiştir. Yemini falan da alırım diğer köşeye.
Artık bir sonraki ultrasonda arkadaşlar, o bizim içerideki düve, ona baktıracağız. İlki döndü yüklettiğimizde. İkincisi bakalım ne olacak. Bizim düve de burada. Bızağı şu arkadaydı arkadaşlar. Bu tarafa aldık bunu. Bununla arkadaş olsun diye o ineği o tarafa alacağız. Bunu yükledik. İlkinde döndü. İkinci bir daha yükledik. Şu an bir sıkıntı yok. Yani normalde yirmi güne yakın bir sürede devamlı döndüğü için hayvan anlaşılıyor. Şu an bir sıkıntı görmedik. Ortalamada bir buçuk iki aylık şeyde ultrasonda anlaşılıyor. Şimdi biraz daha zaman geçtikten sonra bir on beş yirmi gün sonra bir ultrasonda buna bakarız. Ona göre sıralı gidecek. Şu an ikinci sırada bu var arkadaşlar doğum için. İki buçuk ay falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hatta iki iki buçuk ay falan. Aralarında da bunda yedi gün falan var. İkinci sırada sarı. Üçüncü de bu arkadaşlar. Dördüncü de eğer tuttuysa düve olacak. Bu bizim Minnoşa'da daha var. Simentelimize. Sırada da bu olacak inşallah, bakalım. Bu da ortalama kaç aylık ya? Kaç aylık bu? altı aylıksa yedi, sekiz, on aylık falan herhalde şey.
altı, yedi, yedi,
Gerçi on aylık yoktur herhalde.
yedi, sekiz aylık falan ya o.
Yok, iki ay doğumdan sonra şey yapıyor ya. E ortalamada dokuz on dokuz aylık falan bu olması lazım.
Şimdilik doğum videomuz bu kadar arkadaşlar. İlerleyen videolarda yine göstereceğiz. Hatta şunu ayaktayken ilacını da sıkalım. Al sık sen hatta. Yani şey. Dibine doğru sık. Rahat dur kız. Köküne doğru da sık. Korkutma ne hayvanı. Ver bana bir. Şöyle. Mavi oldu zaten. Şöyle dibine doğru yapalım ki. Dibine doğru biraz daha at. Normalde tentür diyotu şu içinde zaten kanal gibi bir şey var. Kanala şey yapıyoruz. Ay ne oldu? Ana. Hadi bay baydık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.